Hepinize selamlar, G-Boys kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Arkadaşlar bugün Duhan'la beraber korku oyunu oynuyoruz. Uzun zamandır korku oyunu oynamamıştık.
Evet.
Bugün oynadığımız oyun Emily Wants to Play arkadaşlar. Kanalı ilk açtığımız zamanlar şey oynamıştık. Ne oynamıştık? Biz hangi korku oyununu oynamıştık?
Poppy Playtime falan.
Ha, Poppy Playtime falan oynamıştık. Bir de şey FNAF falan oynamıştık.
FNAF oynamıştık.
Bazı arkadaşlar yorumlara yazıyordu. Abi Emily Wants to Play oynar mısınız falan diye. Oynuyoruz. Başlıyoruz bakalım. Yeni oyun dedim.
Başlayalım.
Bu arada tamam, ilk sen oyna.
İlk ben oynayacağım tabii ki.
Hello?
Arkadaşlar daha önce hiç oynamadık. Şu an oyuna ilk defa giriyoruz.
Your pizza's here.
Ege de bilmiyor, ben de bilmiyorum. Bu arada bu Türkçe altyazı falan var mı bunda?
Bilmiyorum.
Hadi bakalım. O kız Emily galiba.
Şimdiden başladı ya.
Evet. Herhalde o Emily'dir. Öyle düşünüyorum yani. Hadi bakalım.
Aha.
Evet şimdi babacığım bir şeyler araştırman lazım, tamam mı?
Şimdi. Tamam.
Hadi bakalım.
Mesela şunun arkasında bir şey yok gibi.
Ara bakalım. Bu arada hiç oyunun hikayesini falan da okumadık arkadaşlar. Ne oluyor burada, Emily kim? Bak orada biri var.
Aha bak.
Bunun başına ne geliyor? Ne yapacağız? Hiçbir şey de bilmiyoruz.
Gitti. Al işte.
Evden kurtulmaya çalışmamız lazım.
Başladık şimdiden.
Bu arada Ege annesiyle beraber bir yere gitti arkadaşlar. Bu oyun Ege'ye uygun olmadığı için biz de fırsattan istifade Duhan'la oynayalım dedim.
Şöyle bir geri geleyim.
Evet.
Aha.
Bak orada bir tane oyuncak bir şey var. Bak şu kutunun üstünde bir şeyler var.
Palyaço gibi.
Not falan olabilir, onlara bakıp mektuba benziyor onlar daha çok.
Alınmıyor. Bir şey olmuyor.
Alınıyor, bir el işareti çıktı sen yaklaştığında. El işareti çıkıyor.
Görmedim.
Emin misin?
Yok. Çıkmadı bence.
Tamam neyse tamam. Ona tıkla bakayım, bir E harfine falan bak. Bak el işareti çıkıyor.
Aha.
Az önce mektuplarda da çıktı, söyledim sana. Sen yapamadın. Mouse'la bir şey yapman lazım sanırım.
Çıkmıyor şimdi.
Ver bakayım bir.
Ah.
Lan az önce nasıl çıktı o el işareti orada? Hangi tuşta?
Aha.
E'ye basınca mı? Nasıl çıkıyor ya? Neyse. Şunlar az önce burada da çıkmıştı öyle işaret.
Aha. Çıktı şu an.
E harfine basınca çıkıyor da bir şey olmuyor ama alınmıyor.
Ha, tamam.
E'ye basınca çıkıyor. Tamam neyse. Burada da bir şeyler var ama sandalyeden geçemiyorum. Bak E harfine basınca el çıkıyor ya.
Al.
Ama nasıl alınıyor? Almıyor işte yani, sorun orada. Neyse. Şimdi ne yapacağız babacığım?
Oraya gir bir daha bence.
Ya burada bir şeyler olacak ona eminim de. Bir dakika.
Şu aynen buradan gir. Ya burası aynı oda aynen.
Aynı oda değil mi zaten? Tamam bu kapıyı da açalım. Korkuyorum da şu an ha. Bir yerde bir şey oldu. Kapı açıldı, kapı kapandı.
<laughs>
Şuraya girelim. Aa, buradaki aynayı kırmışlar. Aynayı kırmışlar. Banyo var ama şey açılmıyor babacığım. Kapısı falan açılmıyor. Neyse.
Geri gitsene.
Havlular falan var. Bir dakika ya, bir her yeri kurcalayalım. Bir şeyler çıkması lazım ama bir ipucu falan olması lazım. Bak.
Aha.
Aha.
Ay.
Aa, bu annesi babası çocuğu falan mı acaba?
Bu şey değil mi? Şu arkadaki palyaçoya benzemiyor mu?
Ha? Evet ona benziyor.
Yerde oturan.
Onlar bizi öldüremezler gibi bir şey yazıyor babacığım.
Hı hı.
Neyse. Şuradan. Aa, ışık da açılıp kapanabiliyormuş bu arada. Duhan ne yapacağız?
Sakın kapatma. O arkadakine git.
Şu kapıya girmedik mi biz? Hayır buna girmedik ama.
Arkadakine.
Buraya da girmedik. Burası yatak odası babacığım.
Evet.
Çekmeceler falan açılmıyor mu?
Açılmıyor.
Aa bak.
My psychiatrist says I should start recording a log to help with my depression.
Ne diyor? Kaset var burada, onu çalıştırdım ama.
He doesn't know it's all about Emily.
Bu kadının ses kaydı mı acaba?
I can't tell him anything about that.
O mu bir şeyler anlatıyor?
But I'll record myself anyway.
Bak orada bilgisayar var galiba.
Bilgisayar var, bakalım.
Maybe it'll help.
Webcam'i de var bak. Bilgisayarda sorun oluşmuş babacım.
Hı hı.
Bu ne?
Aha yine benzer bir şey yazıyor.
Arkadaşımı benden alamazlar mı yazıyor? Öyle bir şey yazıyor. İngilizcemiz de yetmedi ya. Aha.
Ay.
Nereye tıkladım ben?
Saat.
Ne vardı o kutunun içinde, bir şey vardı, ona tıkladım ama.
Bilmiyorum.
Anlamadım ki neye tıkladığımı.
Tekerlek var.
Ha bir daha olmadı sadece bir kere.
Hey.
Ya şey, ben tıkladım diye değil sanırım. O ana denk geldi sadece galiba.
Ha, saat falan.
Ay dur dur kapat, dur bir, oraya daha gelmemiştim dur.
Şu yatağın altında biri olabilir mi?
Yatağın altına nasıl gireyim ben? Babacım buraya girsem
Yok bir şey zaten. Bak
karanlıkta geziyorum, yok hiçbir şey. Ha, yerde el feneri var, bunu alabiliyoruz mu?
aldın.
Ha tamam.
Tam onu yak ya.
Tamam dur dur yaktım. El feneri bulduk arkadaşlar, tamam. Aa bak burada da bir şeyler varmış. Not var.
Wow, not var. I take care.
Ne yazıyor?
Baba biri geldi.
Bir ses geldi yine oğlum.
<laughs> Ay korkuyorum bakmaya.
Bu notu bakmış mıydık biz bu nota?
Aha çöp bakmıştık.
Ha, tamam bakmıştık ona. O kapı sesi nereden? Lan! Oğlum!
Baba!
Kızım sen ne yapıyorsun burada?
<laughs>
Zıplama tuşu da yok bunda. Duhan zıplamıyor. Bak Emily o galiba değil mi?
Gitti.
Aa, oğlum. Selam. Ne oldu sana?
<laughs>
Sana ne yaptılar?
Baba önüne atlayacak şimdi.
Babacım galiba Emily bu. Ağlıyor ama şu an çok üzgün ama.
Emily evden kaçmamış mıydı?
Tamam gel. Gel sana yardım edeyim. Bu iyi bir hayalete benziyor bu. Evden kaçmamış bunu. Bu neydi lan? Ne oldu şimdi, her öldüğümüzde bir daha mı başlayacağız biz, bunu anlamadım ki ben. Bitti mi şu an yani?
Galiba.
Peki o aldığımız el feneri falan gidiyor mu yani, sıfırlanıyor mu acaba?
Aa yine saat var.
Ha saat 12 olduğunda bir şeyler oluyor galiba Duhan.
Gece olduğunda hayaletler geliyor.
Evet, gece saat 12'den sonra bir şeyler oluyor galiba. Baştan mı başladı mı?
El feneri Remi
Ha, ışığı mı açacağım kapatacağım bir dakika. Lan. Dur kapatmak istemiyorum ya.
sesler var.
Neyse.
Ay.
Ha bu televizyon devrik değildi böyle.
Evet baba geldi.
Ya bak bu kapı açıldı. Gideceğim ya. Bu ne? Kırık vazo bu.
Aa, baba.
Oğlum bu kız geldi yine.
<laughs>
Ne istiyorsun sen benden? Yardım mı istiyor bu?
Ellerini açmış bak.
Anlamadım ki ben yani.
Ellerini açmış sarılmak istiyor.
Hiç sanmıyorum sarılmak isteyeceğini ama.
<laughs>
O saat nerede? O çalan saat nerede? Sürekli alarm gibi.
Baba şeye baksana.
Ha buraya hiç girmemiştim.
Az
Buraya hiç girmemiştim. Mutfağa geldim. Neye bakayım?
önceki yerde bir tane palyaço adam vardı ya, o hala orada bak.
Ya! Yeter be!
Bu nasıl oyun oğlum böyle?
<laughs>
Ne yapacağımı da anlamadım ki. Hiçbir şey anlamadım ki ben bunu.
Ben asla oynamam.
Bir dakika bir su içeyim, çok korktum ya.
<laughs> Şeye bak bu sefer baba. Aynı yere git. Palyaço hala orada mı diye bak.
Keşke oynamadan önce bir video falan izleseydik arkadaşlar ya. Oğlum hep baştan bak, saat bu. Ya kaçmam mı lazım, saklanmam mı lazım anlamadım ki ya, ne yapacağımı da anlamadım. Tamam bu kapı açılıyor eyvallah. Sonra hangi kapı açıldı?
Oraya git.
Tam buraya götürüyor bizi sanırım ya. Kız bize bir şey mi anlatmaya çalışıyor? Emily oynamak istiyor diyor ya.
Şöyle mi acaba?
Aa, Emily oynamak istiyor.
Mesela baba mesela şu kapıya git diyor ama sen buraya gidiyorsun.
Oyunun adı bu. Bizi buraya getirdi şu an.
Yanlış gidersen mi jumpscare atıyor?
Olabilir. Bak bizi bu odaya getirdi. Kendi bu odaya getirdi. Kapıları aça aça. Tam sonra ışığı kapattım, hadi gel. Hadi gel.
Kapatma.
Erkek sen gel. Erkek değil ki.
<laughs>
Niye gelsin? E ne oldu, bizi bu odaya getirdi? Ha bize bak bu notu. Sanırım onlar beni öldürmek istiyor diyor. Ha not buldum. Şey müzik buldum. Müzik diyorum ya. Ses kaydı.
Ever since we moved in, Emily started acting different. She really liked her old house. I guess it really stressed her out.
Neden gözlerini kapattın? Neden gözlerini kapattın? <laughs>
Bunun için hazırlıklıydım. Sen neden korkmadın?
Nereden anladın lan jumpscare geleceğini?
Sen neden korkmadın?
Çünkü ekrana bakmıyordum. Buradan seni diğer monitörden Duhan'ı izliyordum arkadaşlar. Ben de jumpscare'ı öyle atlatmış oldum. Bir jumpscare'dan daha kurtulduk.
<laughs>
Da oyunda ne yapacağımızı anlamadık. Orası ayrı mesele yani. Saçma sapan geziyoruz şu an etrafta.
Baba arkanda.
Değil, burada değil. Bir dakika bak, bunu çözmemiz lazım. Ne olacağını ben... Burada da not var. Beni düşünme diyor. Onlar beni hiç sevmediler falan diyor oğlum ya. Ya bu kızın bir derdi var. Psikolojik sorunları var bu kızın ha. Bak gel sarılayım gel. Keşke sarılabilsem. Ne istiyorsun bacım? Ne istiyorsun çocuğum? <laughs> Ne yapayım ki senin için ben anlamıyorum ki. Heh. Al. Selektör yapıyorum sana. Al. Dişlerine bakar mısın Duhan?
<laughs>
Bak bak dişlerine bak.
Baba yiyecek şimdi. Bak dedim ama yiyecek.
Gerçekten yedi bu arada. Oğlum ne yapmamız lazım burada? Niye geçemiyoruz buraya biz?
Ben geleceği görüyorum. Baba yiyecek şimdi.
Ey Allah'ım ya Rabbim ya. Şey olabilir mi? Saat 12 oluyor ya. Yani o geldiği zaman bir yere saklanmamız mı gerekiyor? Ha? Kurtulmak için öyle bir şey mi yapmamız gerekiyor?
Baba bir şey diyeceğim.
Efendim bak bu kapı açıldı tamam. Bu da açılacak şimdi.
Şimdi bizi yiyecek dememin ardından 2 saniye sonra neden nasıl yedi?
Ha bu açılıyor. Aa, buradaki bu cam. Aa, az önceki yeri görünüyor buradan. Tamam şimdi ne yapacağım?
It's been over a month now, police still haven't found any leads on the bizarre death of a local couple.
Sadece oynamak istiyorum diyor. Ne oynamak istiyorsun arkadaşım?
The couple was found lifeless in their living room as neighbors were jogging by.
Bunu açtı tamam.
The front door was wide open and the bodies could be easily seen from the There were no signs
Geliyor yine. Relax, relax.
Aha. Az önce buraya girdiğimizde hiçbir şey olmamıştı.
Police have ruled out burglary as a motive.
Şimdi girdim, ışık kendi kapandı.
Neither
Dedim ama.
not been determined by the coroner.
Ama sen hep böyle mi yapacaksın?
It seems as though the residents were
Baba ben geleceği görüyorum işte. Şimdi gelecek dedim. Sonra relax dedim. Korkmadım yani.
Ama bak ilk oraya girdiğimizde, o odaya girdiğimizde hiçbir şey olmamıştı. Şimdi geldi oraya. Bu odada bir şey olacak yani. Buraya bizi getirdiğine göre sürekli. Bütün notları okuyor muyum ben? Bunu açtık. Tamam, onlar beni öldürmek istiyor falan filan.
Ever since we moved in, Emily started acting different. She really liked her old house, but we had to move.
Tamam, oyun oynamak istiyorum sadece diyor. Anladık. Burayı açtım bize.
I guess it really stressed her out.
Tamam girdik, kapıyı kapattık. Ne istiyorsun? <laughs> Niye oraya bakıyorsun Duhan? Jumpscare yiyeceğini düşünerek oraya bakıyorsun değil mi? Ama o bir kere geldi burada. Bir daha burada gelmez bence artık.
Relax şimdi geliyor. Relax, relax, relax.
Sanırım onlar beni öldürmeyi düşünüyor diyor. Bak ses geldi yine. Geldi bak yine. Tamam dur dur, giriyorum buraya. Gelme. Gelme gelme. Al girdim buraya, tamam. Ne olacak ki burada?
Öleceğim.
Duhan jumpscare yememek için oyunu <laughs> takip etmiyor arkadaşlar. İzlemiyor şu anda.
<laughs> Baba gel.
Bu saklambaç falan mı oynamaya çalışıyor?
<laughs> Ne bileyim ben.
Hani oyunun adı şey Emily Wants to Play ya. Emily oyun oynamak istiyor.
Oyna o zaman.
Oynuyorum işte, saklandım işte, daha ne yapayım? Bak o da sayıyor, ona kadar sayıyor. Bak bak. Sobe yapacak.
Aa cidden. Baba bak böyle yapıyor, sayıyor.
Öyle bir şey mi acaba yani?
Git saklan bence bir yere.
Tamam saklandım ya işte, daha nereye gideyim? Yaklaştı ama bak. Aa, yanımıza gelince jumpscare atıyor. Ha şu an beni yakalamaya çalışıyor.
been over a month now.
Mantık bu.
Ha, evet evet.
Still haven't
Bak ben
Baba kaç.
found saw the couple was found lifeless in their living room as neighbors were jogging by.
arkamı döndükçe yaklaşıyor. Ona bakarsam gelmiyor ama, tamam mı? Bak şimdi. Bak. Ona bakarsam hareket etmiyor.
The front door was wide
Bak.
Aa.
open and the body.
Gördün mü?
Tam oyunun mantığını çözdük.
Tamam bir dakika.
There were no signs
Tam
Baba arkana bak, yine de gelir o.
bakmadığımız anda geliyor, tamam mı? Yani böyle böyle onu atlatarak evde bir şeyler arayacağız diye düşünüyorum.
Tam sen arkana bakmazsan bak bakma
Buraya girdik mi biz hiç? Tam burası şey zaten. El feneri nerede? Gelmiyor değil mi? Burası karanlık yer ya. Nerede bu? Bak ses var yine.
Baba arkanda.
Ya saçmalama.
<laughs> Dedim sana.
Lan! Lan!
Ya saçmalama diyorum bir de.
Ne zaman geldin? Ne zaman geldi o? Şu odaya girdik mi biz hiç?
Aa.
Bir dakika geliyor. Hayır, başka bir yere girdim. Başka bir yere girdim. Dur bir dur. Bak bir jumpscare yersem şimdi.
<laughs>
Buranın ışığı açılmıyor mu? Açtım, tamam dur. Bak gelmiş hemen. Arkadaşım ne çabuk geliyorsun. Bir dakika, o bilgisayara ben bakmadım. Ona bakarken gelmiyor nasıl olsa. Aa, pizzacıdan pizza söylemişler. Şöyle ona bakarak geri geri ilerleyeceğim. Bak arkamı döneyim.
Baba bir şey diyeceğim.
Bak hemen döndü bak, gördün mü?
Baba bir şey merak ettim.
He.
Baba gel.
Gelmedi daha, gelmedi, dur. Burada bir şey yok, tamam.
Mesela AFK bırakacaksın oyunda.
Geliyor.
Full ona bakıyorsun. Ne yapar?
Bilmiyorum.
Hiç hareket de edemez.
Ya dur, yazıyı okuyamadım, dur.
Arkadaşlarım bana yardım etti. Onlar beni seviyor falan diyor. Dur. Yine farklı bir yere geldim de bu odaların neden ışıkları hep kapalı? Gelmiyor değil mi şu anda? Bunlar alınmıyor.
Ayak sesi varsa geliyordur.
Bir dakika, şurada o da alınmıyor. Ayak sesi falan yok. Şu an hiçbir ses yok yani.
Var baba.
O benim ayak sesim ya. Bu ne, erik mi bunlar? Elma.
Elma.
Aha. Burası ne? Aa, bir dakika, başka bir yer buldum.
Ya burası başladığımız yer, başlangıç.
Hayır, başlangıç değil burası.
Başlangıç baba. Bak şu kapıdan geldik işte.
Tamam. Tamam da biz nereye girmedik? Girmediğimiz bir yer kaldı mı? Geldi galiba Duhan. Bak burada.
Baba arkana niye bakıyor?
Ama buraya girdik biz zaten.
<laughs>
Aa, kapıyı kapattım onun üstüne. Buraya da girdik. Aa, kapıyı da açtı. Geliyor hemen. Arkamı dönünce hemen geliyor. Gelme bir dakika kızım. Yardım edeceğim, gelme. Oğlum ben yine o şeye gelmişim ya.
Sıkıştın mı?
Sıkıştım yine. Dur dur. <laughs> Dur. Oyunu izle. Ha, gitmiş. Neden gitti?
Baba gitmedi, arkanda.
Hayır be ya. Orada.
Arkanda dedim.
Bir dakika, banyoya girdim. Arkadaş ben buradan bak <laughs> tam hareket ederken gördüm.
<laughs>
<laughs> Babacım ben bir çıkış yolu bulamıyorum. Bir de bu ışıklar niye sürekli kapanıyor yani? Burası onun beni getirdiği yer, tamam mı? Ama bir yol bulamıyorum işte.
Emily.
Yine başladık en baştan. Arkadaş bu kapıyı açıyor. Bu kapıyı da açıyor. Şu pardon bunu. Sonra oynamak istiyor ya.
Evet.
Notlara baktık falan filan, eyvallah. Fenerimiz. Lan.
Aa, tamam burada.
Lan. Hemen buraya geldi bu sefer.
Işınlanıyor mu bu, ne yapıyor?
Böyle takip mi ettireceğiz acaba onu? Bak. Hadi gel. Lan ne çabuk geldin oğlum.
Baba yanma şunu.
<laughs> Dur.
<laughs>
Dur dur gelsin biraz dur.
Baba.
Gel. Gel biraz daha gel. Heh.
Baba tam yaklaşınca <laughs>
Heh. Hadi ben de sana bakıyorum. Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız şimdi? Şöyle dokununca falan bir şey olmuyor değil mi?
arkasına geçmeye.
Eğilme falan da yok bunda. E tuşuyla da bir şey olmuyor. Arkasına niye geçmeyeyim oğlum? Bakıyorum ama şu an sonuçta.
Arkama dönmüş oluyor ama. Ah.
Aa, yok oldu lan.
Lan nereye gitti?
Oğlum yok oldu. Ne oldu şimdi?
Ses var. Ben yine gözümü kapatacağım.
Dur, el fenerim açık. Aa, başka ses var. E yine geldi Duhan.
Yine geldi bu.
Ne oldu canım?
Tipe bak.
Ağzını açmış dişlere bak. Bir dakika böyle bakayım tekrar. Bakınca gidiyor mu o zaman Duhan?
Olabilir lan.
Tam bakıyorum sana. Ha, sonra. Bu arada gerçekten korkunç, şuna bakar mısın ya?
Aa, bak düşünsene şimdi tam yüzüne atılıyor böyle.
Arka ağzının içine bak. Biz seninle böyle konuşurken ekrana geliyormuş. Bak yine yok oldu.
<laughs>
Yine yok oldu. Ama yine geliyor Duhan.
Bu ne ya?
Senin var ya bak şimdi. Bu nasıl oyun oğlum?
Evet arkadaşlar, anlaşıldığı üzere biz bu oyunu geçemeyiz, bitiremeyiz muhtemelen.
Evet.
Bence bu kadar yeter. Biz yeter yani bence.
<laughs>
3-4 defa bak, bunlar diğer karakterler mi?
Olabilir.
Buradakiler. Neyse zaten hiç onları göremedik zaten, neyse.
Kafası yok.
Muhtemelen biz bunu bitiremeyiz arkadaşlar. Zaten 3-4 kere jumpscare yedik, bence yeter yani.
<laughs> Evet.
İzlediğiniz için teşekkürler. Oynamamızı istediğiniz başka oyunlar varsa lütfen yorumlara yazın. Görüşürüz, hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.